Ankara Sincan'da yirmi üç Temmuz'da sınıf arkadaşının oturduğu apartmana giden Berensu Bolat, arkadaşıyla birlikte beş ve altıncı katlar arasında duran asansörde mahsur kalmış, ihbar üzerine gelen itfaiye görevlilerinin çalışması sırasında Berensu, asansör boşluğuna düşerek hayatını kaybetmişti. Soruşturmayla bilirkişi raporu hazırlandı. Raporda üç itfaiye görevlisinin kazayı önlemek yerine kazaya sebebiyet verdikleri belirtildi. Berensu'nun babası Özkan Bolat, sorumlular gereken cezayı alsınlar. İhmal zincirleri, hatta ihmal demeyeceğim çünkü bu bir cinayet. Hiçbir tedbir alınmadan kurtarılma işlemi yapılıyor dedi.
E, direkt zaten üç itfaiye görevlisi de tam kusurlu olarak bulunmuşlar.
Berensu'nun ölümüyle ilgili üç itfaiye görevlisi hakkında taksirle ölüme neden olma suçundan soruşturma başlatıldı. Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan idari soruşturma kapsamında şahıslar açığa alındı. Baba Özkan Bolat asansör bakımlarına da dikkat çekti.
Bu asansörlerin bakım süresi oluyormuş aylık. E, bu on sekiz gün geçmiş. Raporda bu da yazıyor zaten. E, bununla ilgili de e, herhalde hukuki süreç devam ediyordur, başlamıştır ya da başlayacaktır. E, sorumlular gereken cezayı alsınlar yani bu konuyla ilgili de.
Berensu'nun annesi Ayşe Bolat da yaşadıklarını anlattı.
Ee, ben Beren, Beren diye sesleniyorum işte. Ondan sonra adam bana şey dedi. E, çocuğu çocuğu tutamadı dedi. Sonra işte hani böyle idrak etmeye başlıyor insan. Öyle gelişti olay.